Sokaktaki kurallara uymazsanız veya nereye gittiğinize dikkat etmezseniz bisiklete binmek tehlikeli olabilir. Ama ya yolda garip bir yaratıkla karşılaşırsanız o zaman ne yapacaksınız? Örneğin bir ayıyla. Doğru duydunuz. İşte karşınızda bisiklet sürenlere musallat olan ve kameralara yakalanan altı hayvan. bir. Ayı. Eğer bir ayıyla karşılaşırsanız kendinizi sakince konuşarak tanıtmalısınız ki ayı sizin bir av hayvanı olmadığınızı anlasın. Kollarınızı sabit bir şekilde sallarken soğukkanlılığınızı sakın kaybetmeyin. Ayının sizi bir birey olarak tanımasına yardımcı olun. Ayı daha iyi bir görünüm veya his elde etmek için daha yakına hareket edebilir veya arka ayakları üzerinde durabilir. Eğer ayı yaptığınız her şeye rağmen sinirlenmeye devam ediyorsa arkanıza bakmadan koşun. İlk görüntüde bu bisikletçi tam gaz gidiyor ve bir noktada arkasından koşan büyük bir ayıyı görebilirsiniz. Bu gerçek mi yoksa sadece bir kamera hilesi mi? Ayılar çok tahmin edilemez. Bu yüzden size tavsiyemiz ayılardan olabildiğince uzak durmanız. Başka bir ayı bu sefer başka bir bisikletçiyi koşturuyor. Şaşırtıcı bir şekilde ayı kendisine doğru gelen bisikletçiyi fark etmiyor ve diğer adamı kovalamaya devam ediyor. Aslında bu görüntüler belgesel çekimine ait ve ayı sonunda bakıcısı tarafından geri çağrılıyor. Bu sefer ayı karşımıza otoyolda çıkıyor. İki bisikletçiye korku dolu anlar yaşatan ayı arabayı fark edince korkup oradan uzaklaşmış. iki. Zürafa. Bisiklet sürerken bir zürafayla karşılaşmak için tehlikeli bir yerde olmalısınız. Burada sorun zürafa değil. Ancak zürafaların etrafta olması genellikle diğer korkunç hayvan türlerinin çok uzakta olmadığı anlamına gelir. Bir düşününce dev bir zürafa bana bu kadar yaklaşsa korkudan bayılırdım herhalde. Her ne kadar zürafalar zararsız görünseler de sizden hoşlanmadıklarında başınız belaya girebilir. Tabii ki büyük bir kedi ya da sırtlanla tanışmak kadar korkutucu değil ama yine de dikkatli olmalısınız. Zürafa sadece bisikletçiyi koklamak istiyor. Adamsa bir heykel kadar hareketsiz. Bu sırada arkadaşı yüzünde kocaman bir gülümsemeyle onu videoya kaydediyor. Zürafa koklamayı bitirince bisikletçiye artık eskisi kadar ilgi duymuyor. Adam da nefes almaya başlamış. Zürafalar barışçıl hayvanlardır. Ama muhtemelen bu görüntüde etrafta dolaşan bisikletçiyi kendisi için tehlike zannettiği için ona bu kadar yaklaşmış.
üç. Koç. Keçiler, koçlar, koyunlar hepsi delidir ve kafalarını çarpabilecekleri bir şey görürlerse direkt çarparlar. İlk görüntüde koç ortada bir sebep yokken bisiklete kafa atmaya başlamış ve neredeyse bisikleti deviriyormuş. Sizce koçların ve keçilerin kafaları neyden yapılmış? Bu bisikletçinin sırtındaysa bir kamerası var ve dağda toprak yolda bisiklet sürüyor. Ancak bir süre sonra iki koç bisikletçiyi yakın takibe almış. Sıradaki görüntüde ise kızgın bir koç küçük bir motosiklet üzerindeki bu adama çarpıyor ve biraz daha eğlenmek için onu kovalıyor. Gelin koçla motosikletçi arasındaki kovalamacayı bir de koçun üzerine takılan kameranın açısından izleyelim. dört. Deve kuşu. İnsanlarla yıldızı bir türlü barışmayan bir diğer hayvan da deve kuşları. Deve kuşları inanılmaz derecede hızlı hayvanlardır. Bu yüzden bisikletliyken onlarla yarışmaya kalkmayın. Çünkü onları geçme ihtimaliniz pek de yok. Ya da onları geçerseniz bu onları çok sinirlendirebilir. Farklı bir otoyoldan çekilen bu görüntüde de yine deve kuşu bisikletçilerle yarışmış. Sizce hangisi daha hızlı? Bisikletliler mi yoksa deve kuşu mu? beş. Fil. Filler doğada asla karşılaşmak istemeyeceğiniz hayvanların başında geliyor olabilir. Emin olun bu konuda yalnız değilsiniz. Çünkü kimse bu dev hayvanlarla aynı ortamda olmak istemez. Fakat bu görüntüdeki bisikletçi yolda fille burun buruna gelmiş. Neyse ki kadın şanslı günündeymiş ve fil bu beklenmedik karşılaşmayı hoş karşılamış. Fakat bu görüntüde işler pek yolunda gitmemiş. Motosikletçi bir anda karşısında fil görünce motosikletinden inip arkasına bakmadan koşup oradan uzaklaşmış. Karşısında fili görünce arkasına bakmadan hızla uzaklaşan başka kişilerde sıra. Peki siz bir fille karşılaşsanız, hatta sizi koştursa ne yapardınız? altı. Yılan. Birçok yılan üzerlerine basılsa bile ısırmadan önce kaçmaya çalışır. Ancak bir yılan defalarca bisikletler tarafından rahatsız edildiyse o zaman sinirli ve düşmanca bir hale dönüşebilir. Ama çoğu zaman yılanlar yollar boşalana kadar çimenlerde saklanırlar. Yılana beklenmedik bir şekilde dokunulduğunda biraz kıvrılır. Bisikletinizi sürerken bir tanesinin üzerinden geçerseniz kolayca tekerleklere dolanır ve tekerleğinizin dönüşüyle birlikte onu taşıyabilirsiniz. Ayrıca bu esnada bacaklarınıza yakın olacağı için sizi ısırabilir. Bisiklet sürerken yılanlarla karşılaşmak bazı insanlar için travmatik bir deneyim oluşturabilir. Özellikle dokuz yaşındaysanız ve bir yılanın üzerinden geçmişseniz. Görüntüdeki çocuk yılanın üzerinden geçtiğini anlar anlamaz bisikletini bırakıp kaçmış. Babası ise daha sonra neler olup bittiğini kontrol etmek için geri gelmiş ama bir şey bulamamış.
Bu görüntüde ise yılan yoldan geçen bisikletçinin üzerine doğru atlıyor. Ama hedefini ıskalamış. Son görüntüde yılan bisiklet üzerindeki iki kişinin yolunu kesmiş ve onlara resmen kabusu yaşatmış. Adamlarsa panikte oradan uzaklaşmışlar. Videomuzun sonuna geldik. Peki bisiklet sürerken videomuzda bahsettiğimiz hayvanlardan biriyle karşılaşsanız ne tepki verirdiniz? Çok korkar mıydınız yoksa soğukkanlılığınızı korur muydunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.